Herkes iş başına beyler.
Düşman değil o belli.
Bunları kullanalım.
Evet.
Abi sert varken.
Adam asker ya.
Ben.
Abi dur. Beni çek abi.
Şey derken.
Şu.
Benim çektiğimi kimse çekmedi bu dünyada. Sırf şu çocuk yüzünden.
He.
Şeyi sen söyleyeceksin abi. Çocuğa hızlı, yavaşı, bana yetişti, yetişmemesi.
Tamam, tam senin nizamda olacak.
İşte tamam onu ama çocuk şimdi sürekli kameraya bakmasın, anladın mı?
Tamam.
Hadi gel.
Ters olmadı mı? Kimse suya düşerim ama yine çekerim diyor.
Aynen.
O anasını satayım. Sette adamın yaptığı şey var.
Evet.
Adam milli koşucu, milli. Bak görüyorsun değil mi?
Ve kendi kendilerine talim yapıyorlar. Film çekiminden kaçtıktan sonra gitti, nasıl gülüyor görüyor musunuz?
Gel.
Beyler! El sallayın, el sallayın. Yürüyerek gelsene yanımdan. Şu an nasıl hissediyorsunuz? Bir şey açıklama yapabilir misin?
Yakın ben.
Nasıl hissediyorsunuz? Yorgun mu hissediyorsunuz?
Saçları biraz daha içeri koy.
Ahmet, sen yönetmenimsin, nasıl?
Ben yok yormuyorum.
<laughs>
Abi toplanın böyle gelin.
Ah.
Oturuyoruz şurada, koşuyoruz.
Abi adam 2 milyarlık cihazla.
Kendine doğru çek.
<laughs>
Oğlum video çekiyor zaten yarım saat. Yok.
Oradan yere bak, evet. Devam. Devam.
Ver abi. Yürüyerek gelin.
Kamera kafanda. Siz şimdi tam olarak Hristiyan mısınız?
Yok biz Müslümanız, yanlış taraftayız abi.
Ya.
Biriniz kendini yere atsın, yere.
Abi kaçın dedik de o kadar demedik ki. Ah. Abi
Abi Mehmet çok sert.
GoPro'dan şu anda şey alacağız. Filmin parasını alacağız. <laughs> Ama saçları çok şekil durdu biliyor musun?
Böyle koşacak ya, böyle olacak.
Ama bu sahne çok müthiş oldu. Yat abi yat yat, bir şey olmaz. Temizdir, sadece köpek şey yapmıştı. Vay! Ahmet abi düşman askeriyle işbirliği de mi yapacaktın?
Yolda gitmişken yorulmuş bir köşede durup durmayalım mı?
Yok durmayın da yavaşlayabilirsiniz.
Tamam.
Bak bak.
Çarpacak.
6 dakika sonra ben şu taraftan
Ha, Mehmet Emin'in kafasındaymış.
Mehmet Emin şeydekinden ya da senin filmi de koyacak.
Sayfada paylaş. Merak ederim.
Ahmet senin mi elin kanadı? Şu anda nasıl hissediyorsunuz efendim?
Ya vallahi abi bütün filmin yükünü benim üstüme yüklemişler.
Ağrı var mı? Heh.
Herkese
Ben seni onları geri
10 kilometre nasıl koşma ihtimali.
Ben de
Tamam. Ben hiçbir türlü çıkmam ki buradan.
Evet, öyle değil. Tamam gel.
Navigasyonun.
Navigasyonda problem var. Ve hala mantık süzgecinden geçirmiyorsun adamı.
Bana söylemiyor, sana söylüyor direkt. Ben de bana söyle diyorum, dinlemiyor. Ne başladı abisi. Ama abi şaka maka bir yana harbiden okudun mu?
Bana direkt böyle cevap verseydi ne olacaktı?
Gel. Hadi gel. Koş koş koş. Göğsünü öne çıkar, göğsünü. Daha dik, daha dik, daha dik. Kafayı kaldır.
Ne hissediyorsunuz?
Acele edin, acele edin.
Düşman da koşsun mu? Düşman koş!
Mehmet Emin koş.
Başla! Hayır, ilk böyle değil.
İlk çapraz.
Bak abi bak söylüyorum bak. Bir çapraz. Evet, şu anda Bozdağ serin zirvelerine doğru yol almaktayız.
Bir daha, bir daha yapacağız. Ömer gösterir, göstersene.
Daha, oğlum bir daha göremeyeceksin anne.
Dur.
Öyle o şekilde.
Ömer gösteriyor.
Mehmet.
Salih bağcıklarını bağlar.
Evet sayın seyirciler, şu anda müthiş bir yokuş çıkmaktayız. Çanakkale çek. Oğlum titretmesene lan. Bu kadar konuşuyorum. Evet sayın baştan kes. Abi buraya ben şey yapmak için çıktım. Ben çekeceğim. Bak. Bak yönetmen tipini görüyorsun değil mi? Bak. <laughs> Bak yönetmen dedin, kafa kel, gözlük, sakal, kıyafet, kamera, pantolon.
Aynen aynen. Aynen.
Abi bak her şeyiyle. Yönetmen abi. Dur bir dur. 3, 2, 1.
Yeah. I've been around the world, saw a lot of girls, met a lot of boys, drove a lot of toys, but that's not the point.
Abi nereye gidiyor bu?
Poverty's my joy. I see a lot of pain, money is the game.
Bu gariban.
I know your name, I want shame.
Bak sitenin.
Lobsters on the plane, offers in the rain, mothers going insane, fathers out of lane, kids with cane, kids with no play, terror on the planes, news in my brain, tears in my eyes, bears with no eyes, kids with no food, kids with no shoes, a house without a wall, a town without a mall, a bird without a wing, a slum without a thing, a man without a dream, it's like ice without a cream, homeless refugees, death penalties, flying overseas.
Allah Beyler
Now I know what they mean.
tanımadığın insanların herkese el salladı, biz sallamadık.
Akdeniz bildiğimiz. Bu fotoğraf çektim kendim gidiyor.
Yasir sana da giydirelim mi komutan kıyafeti?
Alacağız alacağız.
Allah'ım.
Yeah, it's all about cheese. Money makes you bleed. I don't wanna freeze.
Milletimiz.
I wanna be free. Laying under trees, enjoying the breeze.
Yasir beğendin mi? Güzel oynuyorlar mı?
Listening when you speak, laughing when you tease. Catch you when you fall, never late at all.
Titreşimi direkt iletiyor. Ve sen yine ameliyat falan mı yapacaksın?
Help me if I can. I am the man. Do me the same. That is the game. Please live a change after widening your range.
Benim.
There's a lot we gotta do. Some oats we gotta new, little pills we gotta chew. Scars we gotta blue, hands we gotta stretch. Care about the next love and respect. Yeah, know the rest. So call me if you can. From my right or the right. Hope is on the way from Barack, my friend. H to the O, the D, 1 cent a dollar satisfies me.
Gece olunca güneşin yerini tutuyor. <laughs> Yusuf bana bak. Kaç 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 oradan. Onları çek, çek kolunu.
Bana niye şey yapıyorsun abi? Lan oğlum bu çekilir mi ama? Ayıp denen bir şey var.